Yayınıma hoş geldiniz. Şanlı Azerbaycan'ın askerleri yiğitçe ve cesurca savaşıyorlar. Vatanlarının ve milletlerinin geleceği için savaşıyorlar. Neler oldu neler değerli izleyenler. Özellikle Sarıbaba ve tabii ki Kuzeydoğusu bütün yükseklikleri kontrol altına alıp Hankendi'ye giden yolu da tabii ki iyiden iyiye kontrol altına alınca birilerinden ses gelmeye devam etti. İran şimdi 300 tank ve birçok zırhlıyla birlikte sınırda tatbikata başlarken özellikle Azerbaycan'a karşı tehditler üçüncü ülkeleri kullanarak da devam ediyor. Azerbaycan'ın durmaya niyeti yok. Azerbaycan özellikle belli bir adım gidiyor, duruyor, tekrar bir daha gidiyor. Operasyonlar kısa bir zamanda hemen bitmiyor. Sessiz ve uzun sürüyor. Bu da Azerbaycan ordusunun sahadaki en büyük başarılı taktiklerinden birisi. Yani önce nabız yokluyor, daha sonra işini yine yapmaya devam ediyor. Özellikle Laçin bölgesinden ilerleyen ordumuz önemli bir tabii ki koridor elde etti ve önemli bir toprak parçası kazandı. Ermenilerin özellikle yeni topraklardan çekilin vuracağız açıklaması kof kaldı. Ermeniler gece saldırmaya cesaret edemediler. Şimdi Azerbaycan ordusu bu bölgede ne yapıyor? İstihkam çalışmaları. Siperler kazıyor, kontrol noktaları kuruyor, karakollar kuruyor. Yani yerleştik. Evet, günaydın Ermenistan. Yeni mi uyandın? Evet, yeni uyan sen. Biz oraya kontrol kulelerini ve özellikle karakolları ve tabii ki istihkam için siperleri ve korunaklı bölgeleri oluşturuyoruz. Yani oraya geliyor ordumuz, yerleşiyor. Şimdi neler olacak? Bu tarihten sonra hızlı ve seri bir şekilde, özellikle çok sert bir şekilde harekat yapılacak. Ve bu harekatta Hankendi tamamen kuşatılıp içeriye askerlerimiz girebilecek. Yani bir gece ansızın Hankendi'ye girebiliriz. Ve Hankendi'de şu anda Ermeni çete üyeleri şehir savaşı yapabilir mi? Buna pek imkan verilmiyor. Ruslar sessiz sedasız çekilecek. Evet, Ruslara çekilin, Hankendi'ye giriyoruz mesajı mı verildi? Özellikle ele geçirilen yüksekliklerde Rus askerleriyle namlular karşı karşıya mı tutuldu? Her şey olabilir. Atıp sıkan, tehditler savuran İran ordusu sınırda komutanlar denetleme gerçekleştirdi. Yani bunlar tabii ki tiplerine baktığınızda askerden çok her şeye benziyorlar. Karadaki birliklerinin üniforma giydiğine bakmayın. Hiçbirinin gerçekten önemli bir otoritesi yok. Ve bu konuda gerçekten güven vermiyorlar. Ama şunu bir kez daha söylemek istiyorum ki özellikle çok yoğun, etkili ve bir o kadar tabii ki sonuç alıcı adımlar atacağız.
Rusya iyi bak, Laçin'deki köylere şu anda kardeşlerimizi yerleştirmek için inşaat çalışmaları başladı bile.
Gəlmək istəyən var, gəlsin. Baxın, Sus kəndi.
Hepinize kötü haber değil mi? Şaşıracaksınız. Daha çok şaşırmaya çalışacaksınız. Özellikle Laçin bölgesindeki iskanı, yerleşmeleri yapan tabii ki Azerbaycan'ı kutluyoruz bir kere.
Laçında tikinti işləri. Gəlmək istəyən var, gəlsin.
Ama bu bununla yetineceğimiz bir durum değil.
Baxın, Sus kəndi.
Özellikle daha çok yapacak iş var. Yani bu bölgede özellikle yeni yerleşimlerin yanı sıra Rus sözde barış gücüne bir ders gerekiyor.
Laçında tikinti işləri.
Yani daha caydırıcı adımlar lazım.
Gəlmək istəyən var, gəlsin.
Araçlarını vurduk ama onlar hala akıllanmadılar.
Baxın, Sus kəndi.
Nasıl namluları doğrulttular, biz de namluları doğrulttuk onlara. Sarıbaba mevkiinde yeni yerlerde aldık. Söyledim sizlere. Evet, Sarıbaba mevkiinde yeni bölgeleri de ele geçirdik. Gelen haberler böyle. İnanın sabah kalktığınızda Hankendi'ye girilirse şaşırmayın. Çok yaklaştık. Özellikle Hankendi'ye çok yaklaştık ve bir gece ansızın Hankendi'yi alabiliriz diyoruz. Her şey olabilir. Özellikle İran bugün diplomatik kanallar diyerek biraz yandan yandan çizmeye başladı. Ama onların tehditleri bizi ilgilendirmez. Biz bölgede en güçlü ve kudretli devletleriz. Türkiye'nin ve Azerbaycan'ın birliğini ve beraberliğini bozamazlar. Ama sahada özellikle Ermeniler karşı koyacak güçleri olmadığı halde veya olsa bile şu anda neye güveniyorlar? Tabii ki İran'ın oradan karadan ben girerim, Azerbaycan'a darbe indiririm, senin karşındaki birlikleri füzemle vururum demesine güveniyorlar. Yani uyanık ve her an hazır olmalıyız. Evet, Karabağ Ermenilere çağrı yaptık. Gelin teslim olun diye. Ve entegrasyon, uyum diyoruz ama tabii ki onlar gelemezler. Özellikle Ruslar bırakmaz onları. İran'ın bu füze doğrultmaları ve sınır asker yollamaları tamamıyla bize gözdağı vermek için. Özellikle böyle bir çatışma İran'a hiç yaramaz. Özellikle Rusya'nın İran'ı burada kullanması ve İran'ın burada kendine vazife çıkararak etkinlik sağlamaya çalışması, Zengezur'da üs kurmak istemesi tabii ki bizim için kabul edilemez. Evet, İran'ın bu yaptıkları gerçekten kabul edilir değil. Rusya da bu konuda kararını tam vermedi. Evet, şu anda birliklerimiz, kuvvetlerimiz sınırdalar ve tekrar söylüyorum, Sarıbaba mevkiinde şanlı ordumuz ilerleme haberleri geliyor. Hankendi'ye çok daha yaklaştık. Zafer yakın. Azerbaycan çok büyük bir strateji ve askeri deha oldu. Karabağ, evet, Galatasaray maçında protokolde Aliyev'in düşünceli hali. Evet, ülke özellikle bir savaşın eşiğinde. Topraklarını tam kurtarmak üzere. Karşısında bin bir türlü engel var. Ama buna rağmen toprakları kurtarmak isteyen Aliyev'in maç esnasında bile dalgın hali aklının nerelerde olduğunu gösteriyor. Gerçekten bu kadar stratejik bir dönemde ve önemli bir dönemde çok büyük işler yapmamız lazım.
Şimdi kim sabreder? Özellikle Azerbaycan'ın sabırsızlığını anlamalıyız. Sabırsızlığını neden anlamalıyız? Karabağ'da Azerbaycan'ın öz kaynaklarıyla, doğalgazıyla ve toprağında yaşayarak hırsızlığa devam ediyorlar. Bizim Hankendi'ye ilerlememizden doğal ne olabilir? Nahçıvan 1988'den itibaren Rusya ve İran'ın ablukasında değil mi? Türkiye'nin garantörlüğü olmasaydı ne gibi hinlikler yapacaklardı? Özellikle Ermenistan üzerinde yıllardır bölgede Azerbaycan'dan hiçbir şey ulaştırılamayan, evet, Ermenistan üzerinden yıllardır bölgeye Azerbaycan'dan hiçbir şey ulaştırılamıyor. Nahçıvan ile sadece hava yoluyla yahut karayoluyla Türkiye ve İran üzerinden bağ kurulabiliyor. Asıl abluka buysa, evet, düşünebiliyor musunuz? Yani Nahçıvan'ın yaşadıklarına bakın. İran hala İranlı bir komutanın sözlerini hatırlatayım sizlere. İran'ın komutanlarının sözleri şunlar. Diyorlar ki biz Nahçıvan'a çok yakınız. Nahçıvan'ın yakınında tatbikat yaptık. Neredesiniz diye bizi çağırdılar. Evet. Nahçıvan'ın o zamanki valisi görevden alındı ama bu söz yenilir yutulur değil. Nahçıvan'ın orada tatbikat yaptık. Neredesiniz gelsenize bize kendinize katsanıza diye söylediler. Tabii ki ondan sonra Azerbaycan önlem aldı ve özellikle Nahçıvan'daki vali değiştirildi. Oranın sorumlusu değiştirildi ve Bakü'ye tam bağlı bir isim getirildi. Yani İran'ın Nahçıvan'daki ayağı da ağırlığı da yok edildi. Şimdi Azerbaycan'ın öz haklarına, Azerbaycan'ın tabii ki bağımsızlığına, oradaki Zengezur'da dünyaya açılım olayına tamamıyla karşı olup bura Ermeni'de kalacak diyen İran savaşı göze aldı demektir. İran'ın tehditlerini biz başa sararız, takmayız. Özellikle şunu bilmeliler ki Turan sadece bir ülke değil. Turan birçok ülke ve İran'ın özellikle son yığınağı da hiçbirimizi ilgilendirmiyor. Biz topraklarımıza kavuşmak istiyoruz. Cepheden yeni bilgiler, Sarıbaba mevkiinde ilerleme var. Çatışmadan, evet çatışmadan alıyoruz çünkü Ermenistan korkuyor. Bir dahaki yayında görüşene kadar. Şimdilik hoşça kalın. Lütfen kanalıma abone olmayı, videoyu beğeni atıp arkadaşlarınıza önermeyi unutmayın.